Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta The Dropper'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız ben 1,5 ay 2 ay evvel, hatta daha az olabilir arkadaşlar. O zamanlar Dropper videoları çekmiştim arkadaşlar. İzlemeyenler varsa kanalımıza gidip izleyebilirsiniz. Bakalım kaçıncı bölümde kalmışız. 107 mi? Herhalde ben biraz fazla oynamış olabilirim ama tam hatırlayamadım burayı. Herhalde ben oynayarak gelmiş olabilirim. Neyse, sıkıntı yok. Buradan devam ederiz abicim. Şimdi bir atlama yerine bakalım. Abi bu... Ah be, yapıyorduk. Gerçekten yapıyorduk arkadaşlar. İnanılmaz. Bu lazerler felaket felaket dönüyor şu an için arkadaşlar. 107'yi de ben de fazla oynamışım ha. Bayağı bir oynamışım yani arkadaşlar. Yani cuk diye oturduk kırmızı yere de. O ayrı bir dert. <laughs> Geçmemiz lazım buraya abi. Burada çok takıldık. Burası aslında en kolay yer. Buraları geçiyoruz da şu karelerin içinden geçmek biraz zor olabiliyor. Ama merak etmeyin. Şimdi orayı halledeceğim. Halledeceğim. Şurada niye öldük biz gene? Hemen geçiyorduk orayı. Tamam. Tamam. Ah be, şuradan geçmiyor ki. Gerçekten geçmiyor. Bir dakika. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Tamam. Ah be. Ah be. Ucundan kaçırdım ya. Ucundan kaçırdım. Ucundan kaçırdım. Gene. Gene aynı olay oldu ya. Abi beni delirtme ya. Beni delirtme şuradan ya. Beni delirtme. Delirtme. Sinirlendim şu an arkadaşlar. Ne tepki vereceğimi şaşırıyorum. Vallahi ne tepki vereceğimi şaşırıyorum. Dur. Şöyle. O işte bu be. İşte bu. 108. seviye arkadaşlar. En azından bayağı geldik yani arkadaşlar. Bir şey demiyorum o yüzden.
Gene mi burada öldük? Dur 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 dur. Bu sefer affetmeyeceğim ama. Gene emin olamıyorum. Ama geçtik. Ne dedim? Affetmeyeceğim dedim. Oo, burada kemikler var arkadaşlar. Neymiş bu? Neyse göremedik ki. Direkt daldık abi. Neyse boş ver. Çok da önemli değil. Abi ben oradan geçebilirim aslında. Niye beni geçirtmedin oyun? Basit basit arkadaşlar, basit. 110'dayız. 200 var mı acaba? 200. seviye var mı bilemiyorum da. Vardır herhalde ya. Ah ortadaymış. Ortaya gideceğiz. Ortaya gideceğiz. Ortaya gideceğiz. Çok yanlış yaptık. Orta. Orta birader orta. Ah be. Çabuk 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 çabuk. Oh. Sakin abi, sakin sakin. Vallahi billahi artık yeter. Yeter. Şu an çok denk iyi geldi, denk geldi, denk geldi. Denk geldi de tutturamıyoruz ki. Vallahi billahi tuttur. Of. Sakin sakin. Allah rızası için artık şurayı geçebilir miyiz ya? Burada kalıyoruz durmadan. Tamam. Tamam, yapma bunu ya. Yapma, yapma burayı, yapma, yapma, yapma. Tamam. 111. Tamam, geçtik. 112'deyiz. Değdik. <laughs> Belliydi zaten. O zaman şöyle gidelim. Uf be. Orada bitiyormuş bu arada. O zaman geri geleceğiz. Buradan geri geleceğiz. Tamam. Önce şu aradan şöyle bunun gibi. Evet, geriymiş hakikaten. Geriden geldik ve geçtik. Film şeritlerini oradan da geçiyoruz. Tabii YouTube simgelerine çarpmayacaktık.
Çaktık YouTube simgelerine. Hop, basit basit. 14. Ah be. Valla bala geçtim ilk üçünü. İlk üçünü tabi. Bitiyordu be. 4 tane varmış, biz üçünden geçtik. Dur. Dördünden geçeceğiz. Bu 1. Şu 2. Şu 3 diyemedik. Diyemedik. Ama şu 1. 1. Bir de kaldık. Ama bu sefer acımayacağım arkadaşlar. 1 2 3 4. Ah be, yapma bunu. Yapma yapma, çabuk. Çabuk. 1. 1,5'ta kaldık arkadaşlar. Abi acımayacağım. Gerçekten acımayacağım ya. 1 2 3. Bir tane daha geçiyorduk. 1 2 3 4. Ah be, ucundan ya, ucundan yapma. Bu arada ödül kazandık sağ alt köşede. Görmüşsünüzdür. İşte bu, işte bu, geçti. 115. Ne oldu? Oyun bitti arkadaşlar. 115. Ben 200 dedim, 200. Bayağı sallamışız yani arkadaşlar. Bir dakika, biz mi bitirdik? 116 hatta, 115 değil. Birinciyiz arkadaşlar. Toplam 230 lira. <laughs> Biz millet daha 74-68'lerde. Biz birinciyiz arkadaşlar. Biz her oyunda süperiz. Obilerde, dropperlarda süperiz abi yani. Mükemmeliz. Gerçekten. Kupamı alayım artık. Kupam arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Hatta şuradan bir fotoğraf çekelim mi arkadaşlar? Çekelim mi? Tamam. Çektik fotoğrafımızı da arkadaşlar. Ben bunu şey yapabilirim belki. Kapak fotoğrafı olarak kullanabilirim. Ya da başka bir fotoğraf koyabilirim ama bunu bilemiyorum ya. Koyabilirim belki arkadaşlar. Kapak fotoğraf niyetine. <laughs> Koysak daha iyi olur da. Düşünürüm. Bir tane daha kapak fotoğrafı var ya. Var da, yani daha doğrusu var arkadaşlar. O yüzden bunu mu koysam diye düşündüm ama o da güzel. Onu da koyarım ben. Kupayı <laughs> bir sonraki Dropper oyununda koyarız gari. Bu da güzelmiş. Neyse. İkisinden birisini kapak fotoğrafı yapacağım zaten arkadaşlar. Ne diyorum burada? Ne? Ne diyor? Congratulations, you win. You win to the game. Oyunu kazandınız diyor. For now take this trophy and enjoy day. Bu harika bir gündü. Güzel bir gündü. Hope you enjoyed playing. Oynadığın için sağ ol. Yani teşekkür tarzında bir şey diyor. Ne demek, ne demek, elimizden geldiğince siz ve diğer yapımcılara destek oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunları oynayarak destek oluyorsunuz zaten arkadaşlar. Yani hem eğlenmek için hem de arkadaşlar yapımcılar o kadar oyun yapıyor. Yani oynayın ki play sayısı artsın, yani oynayan kişi sayısı artsın, daha çok oyun gelsin arkadaşlar. Böyle oyunları severiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki Roblox videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz.